Sonunda ya.
Ne diyorsun oğlum sen?
Güneş tutulması baba. Bekliyorduk ya kaç gündür.
Yo, beklemiyorduk.
Bugündü değil mi o?
Aman annem dik dik bakma. Göze bir şey olmasın maazallah.
Tamam anne ya. Abimde güneş gözlükleri vardı, onunla bakacağım.
Ah.
Abi telefonla ver, fotoğraf çekeceğim.
Kurcalama ama.
Tamam abi.
Daha fazla bakmasak mı? Uğursuzluk falan olur maazallah.
Anne uğursuzlukla ne alakası var Allah aşkına ya?
Eskiler öyle derler evladım. Yani böyle zamanlardan sonra böyle depremdir, seldir, Allah saklasın, felaketler olur.
Ama hurafe onlar, inanma ya. Onlar da Allah'ın işi, bu da Allah'ın işi.
Al sen. Al sen de finfinlerini.
Allah'ım sen bizim yüzümüzü eğme ya.
Ya dur bir bekle. Aa, herkes sırayla.
Biz ne yapacağız burada, böyle bekleyecek miyiz?
Bekleyeceğiz. İhtiyaç duyulduğunda çağrılırız.
Ya çağırmazlarsa bak.
Çağrılırız.
Dur terlik sorup durmayın ya. Veriyorum. Burada verecek kardeşin sana. Yusuf Emine de giydirirsiniz.
He, hadi bak. Şimdi ne diyeceksin oğluna? Ha, ne diyeceksin? Biz seni bıraktık gittik mi diyeceksin? Ha? Biz aile hepimiz İstanbul'a geldik mi diyeceksin? Ne diyeceksin?
Açma.
Ne demek açma? Ben açacağım tabii, olur mu öyle şey?
Açma.
Açacağım.
Ne var?
Baba neredesiniz? Evde kimse yok.
Biz yokuz, gittik.
Ne oldu, bir şey mi oldu? Allah korusun, bir sıkıntı mı var?
Hiçbir şey yok. Herkes iyi çok şükür.
Neredesiniz? Hep beraber nereye gittiniz?
İstanbul'a geldik temelli. Ben sana haber verdirtmedim. Ananı da arattırmadım. Kimse de benim sözümü çiğneyip geçmedi. Çünkü benim evlatlarım benim sözümden çıkmaz. Beni ezip geçmez. Senin kafanda başka bir aile vardı ya. Ha, şimdi git kur o aileyi, geç başına. Kararları sen ver, son sözü sen söyle. Anladın mı?
Ben senin yüzünden 4 yıl hapis yattım baba. Şimdi bana git kendi aileni kur mu diyorsun?
Sen benim yüzümden falan yatmadın. Sen kendi hatan yüzünden yattın.
Ben kardeşimi...
Boşuna uğraşma. Nefesini de yorma. Al sana koskoca apartman, tepe tepe kullan. Hadi, hadi eyvallah. Siz de bakmayın öyle boş boş. Gidin eşyalarınızı alın, bir şey yapın.
Kadir öylece kala kalmıştı bahçede. Annesi bir yana, Büşra bile arayıp da gidiyoruz dememişti. Gerçi nasıl arasın, nasıl desin Emin varken başlarında. O yüzden gönül koymamıştı Kadir ikisine de. Bir süre öylece durdu bahçede. Neden sonra kendine geldiğinde artık boş bir kabuktan farkı olmayan aile apartmanına girdi. İçinden bir ses, bir daha hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını söylüyordu.
Oğlum, gözümün nuru.
Annem ağlama, gözünü seveyim.
Ben seni arayacaktım. Sana haber verecektim ama...
Üzme kendini. Hem bak ne güzel işte. Bütün apartman bana kaldı. Sizin mutfakta yumurta yaparım. Binnur'un mutfağında tabakları, tavayı falan yıkarım. Oradan Şahika'ya geçerim, kahve yaparım kendime. Münevver'e geçerim, kahvemi içerim.
Bak deli deli şeyler. Ben halledeceğim, tamam mı? Sen sabırlı ol, halledeceğim.
Yok annem halletme, hiç gerek yok. Babam haklı, benim kendime yeni bir hayat kurmam lazım.
Olmaz öyle şey.
Olur olur, çok da güzel olur. Belki daha iyi olur hatta. Her gün hırgür, her gün kavga gürültü. Sen de arada kalmazsın artık. Herkes için daha iyi olur. Öperim ellerinden.
Astığım astık, kestiğim kestik.
Bana en çok ne koydu biliyor musun abi? Kafanda başka bir aile var ya, git kendi aileni kur. Başına geç. Ne istiyorsan onu yap dedi. Ben kuruyordum o aileyi.
Biliyorum.
Sırf o istemedi diye nelerden vazgeçtim. Neyse.
Peki ne yapacaksın, ne var aklında?
Hayatımda ilk kez babamı dinleyeceğim.
Vallahi mı?
Nasıl geldi babam yıllar önce buralara? Kalktı Saruhanlı'dan Ödemiş'e geldi. Kendi ailesini kurdu. Ben de aynısını yapacağım.
Sen babanın Saruhanlı'dan geldiğini biliyor muydun?
Evet abi. De sen nereden?
Sana daha önce bahsetmedim hiç. Buraya ilk geldiğinde, yani Ödemiş'e diyorum, tanıdığı falan yoktu. Hele tığ teper şahı nereden çıkmış gelmiş. Bizim millet meraklı tabii, soruyor ediyor. Kim bu adam, neyin nesi, kimin fesi? Bizim buranın insanı meraklıdır bilirsin.
Doğrudur.
Sonra bayağı bir arkadaşlığımız, dostumuz oldu.
Hiç haberim yoktu. Babam zaten tek kelime etmez de.
Sen niye etmedin diyecek olursan, bizim de hatalarımız oldu tabii. Olmadı değil. Alkole bulaştık. Olmayacak işler peşine düştük işte. Neyse estek köstek. <laughs> Evdi, arabaydı. Ne varsa gitti elimizden.
Yapma abi ya.
Ya bayağı bir geçmişi var bu işin. Biz öyle bir anda düşmedik oğlum bu dükkana. Kalmadık bir başımıza. Babanın gençliğine o kadar benziyorsun ki.
<laughs> Duy da inanma.
Sen anladın beni.
Ben asıl sana şeyi soracağım abi. Neden?
Ne neden?
Neden çıkmış Saruhanlı'dan? Neden gelmiş Ödemiş'e? Neden bunca sene Mehmet Ali Saruhanlı'dan kimseye bahsetmemiş?
Bir gün anlatır sana.
Bana.
Sana tabii. Servet'le Yaşar anlatacak hali yok ya. Büşra'ya zaten hiç anlatmaz. Sana.
Hiç sanmam. Bunca zaman anlatmamış, bundan sonra hiç anlatmaz abi.
Hiç o kadar emin olma.
Zaten benim hayat düsturum bu. O kadar emin olmamak.
Serseri.
Yerse arkadaşım Egemen arkasını dönse, kutu kutu bense, elmamı yerse arkadaşım. Çocuklar zil çaldı. Hadi herkes ne yapıyorduk? Tren oluyorduk. Evet. Hadi Miraç'cığım tut sen de. Bravo. Aferin. Hadi bakalım dünyanın en güzel treni. Çuf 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 çuf. Çuf aman dikkat Ali. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf. Geliyorum ben Ceren. Bekle. Bekle orada.
Tamam. Tamam gelirim. Ödemiş diyorsan ona da tamam. Senin yanında olduktan sonra ha İzmir ha Ödemiş ne fark eder ki Kadir?
Her şey harika olacak demiyorum sana. Yani hiçbir sorun çıkmayacak, tüm hayatımız mükemmel olacak demiyorum.
Deme zaten. Söz verme bana çünkü bu hayatta başıma ne geldiyse tutulmayan sözlerden geldi. Böyle güzel. İyiyiz böyle. Hem benim fazlasında da gözüm yok zaten. Birlikte olalım. İyi olalım bana yeter de artar.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar yavrum.
Saat kaç? Saat 10'a 5 var.
10'a 5 var baba.
Ben de onu diyorum zaten. 5 dakikayla kurtardım.
Bir mesele var. Konuşalım istiyorum. Benim bir süredir görüştüğüm biri var. Ya bir süredir derken 4 yıl oldu. Okulda tanıştık İzmir'de. Bitirdi o da şimdi. Öğretmen oldu, anaokulu öğretmeni.
Çok iyi bir kız. Adı da Sevil. Burada yaşamayı da kabul etti. Hep beraber. Getirip tanıştırayım istiyorum.
4 yıl.
Aha, evet. Artık adını koyalım diyoruz.
Ödemiş'ten mi?
İzmir'den anne. Ne zaman getireyim baba elini öpmeye?
Sen bana sordun mu? Senin aklında ne var baba dedin mi hiç? Yine kendi başına işler yapmışsın. Benim aklımda Burhan'ın büyük kızı Ayşegül var.
Baba yapma.
Hala da o var.
Asla evlenmem Ayşegül'le.
Ben söyleyeceğimi söyledim. İlk ve son sözümdür.
Baba bir dur, bir konuşalım. Bir konuşalım Allah aşkına baba. Annem sen bir konuşsan babamla, bir kestirip atmasa da bir dinlese ya.
Bugün senin en sevdiğin yemekler var biliyor musun? Karnıyarık var, pilav var. Kızlara söylerim bir de yanına cacık yaparlar. He? Kübra! Kübra!
Ben en kötüsüne de hazırlamıştım zaten kendimi.
Deme öyle, hiç tanımıyorlar ki seni, bir tanısalar.
Tanısalar da bir şey değişmeyecek Kadir. Biliyorsun. Hayır deme şimdi biliyorsun.
Ben ne yapıp edip...
Alırsın beni. Evleniriz sonra. Huzurumuz yok. Kavgasız gürültüsüz bir günümüz yok. Tamam bizim birbirimizle bir derdimiz yok ama onların derdiyle dolup taşıyacağız. Taştıkça kavga edeceğiz, küseceğiz, uzaklaşacağız.
Ben senden asla uzaklaşmam.
Deme. Deme, asla deme.
Kendini onların yerine koy. Babanın yerine koy. Belki yıllar sonra sen de aynısını.
Asla.
Ne dedim ben şimdi sana?
Senden vazgeçmeyeceğim Sevil. İstediklerini yapsınlar, söylesinler. İsterlerse kapıyı kapasınlar yüzüme.
<laughs> Tamam. Tamam. Sen nasıl diyorsan öyle olsun.
Sallıyorum.
Baba da.
Aferin. Tamam bak daha hızlı.
İyi misin?
İyiyim. Sen nasılsın?
Neye bakıyorsun?
Şu karşıda kızını sallayan abi var ya.
Hı.
Onun yerinde ben olabilirdim.
Olsana.
<laughs> Eyvallah.
Nasıl buldun beni?
Betül'le Faik'e sordum.
Alacağı olsun Betül'ün de.
Yok olmasın, o konuşmadı hiç. Nuh dedi, peygamber demedi. Rahat bırak kızı dedi. Çok acı çekti senin yüzünden dedi. Boşu boşuna gidip karşısına çıkman, ne anlatırsan anlat fayda etmeyecek dedi. Sen onu terk ettin, o da kapılarını kapattı sana.
Yapma. Burada olmaz, tamam. Yeni müdüre zaten bana kafayı taktı, bir de böyle ağlayarak içeri giremeyeceğim. Dün sabah niye geç geldin diye kızdı bana koskoca kadın. Azarladı beni biliyor musun? Artık evinde bir mutlu değilse, ondan böyle insanlar azarlıyorsa... Neyse niye anlatıyorsam ben sana bunu.
Burada konuşmayalım yani. Yeri değil. Geliyorum kızım. Geliyorum.
Hadi bakalım. Gidiyoruz, tamam mı? Tamam.
Adı ne?
Üzüm. Gideyim ben.
Git.
5'te çıkıyoruz biz. Hapse girdiğini biliyorum. Ne sanıyordun hiç bilmiyorum. Ömrümün sonuna kadar ağlaya ağlaya camlarda kapılarda seni mi bekleyecektim yani?
Yok, haklısın.
Haklıyım tabii. Haklıyım tabii Kadir. Sen beni bırakınca, öyle bir anda yüzüstü bırakıp gidince ondan yani. Biraz da ondan oldu biliyor musun? Ağlamanın, kendini evlere kapatmanın bir süresi var çünkü. Ağlıyorsun, uyuyamıyorsun. Hep aklına geliyor yaşananlar. Sonra uyuyorsun. <laughs> Uykuna da giriyor işin kötüsü. Hiç kurtuluşun olmuyor yani.
Sen şimdi bana sorarsan sevdin de mi evlendin? Hayır diyemem. Evet de diyemem ama. Öyle kırıldı ki benim gururum. Öyle hırpaladın ki beni. İyi hissetmek istedim, tamam mı? Değerli olduğumu hissetmek istedim. O yüzden tamam dedim. İyi dedim, madem verdi Kadir kararını, ben de vereyim. Kabul başta intikam içindi. Senden intikam almak istedim. Şimdi düşünüyorum da komik. <laughs> Gerçekten. Kendimi böyle saçma sapan bir evliliğin içine sokuyorum. Mutlu da olamıyorum. Nasıl alacaksam artık senden intikam böyle. O zamanlar öyle düşünüyordum işte. İyi bile hissettirmişti ilk zamanlar. Kısa sürdü ama. Öyle aceleyle karar verince. Neyse. Olmadı yani, anlaşamadık biz. Hataydı zaten baştan. Ayrılmak istedim. Tam o sırada hamile olduğumu öğrendim.
Anne ben acıktım.
Tamam, tamam bir tanem gel. Ben sana hazırlayayım mutfakta bir şey, gel. Bir sene sonra falan. Ayrıldıktan yani. Anca o zaman seni sormaya cesaret edebildim.
Fahiye mi?
Hapiste deyince anladım beni neden terk ettiğini ama çok geç olmuştu artık.
Bir dakika. Efendim abi.
Kadir, burada bir şeyler oluyor. Haberin olsun oğlum.
Ne demek abi o?
Birileri geldi mahallede sizi soruyorlar.
Kimmiş abi? Necilermiş?
Vallahi bilmiyorum. Sizin aileyi soruyorlar. Yaşar kimdir? Şahika necidir? Sizin aileyi yani anlayacağın. Haberin olsun dedim.
Eyvallah abi. Ben şimdi İzmir'deyim. Biraz işim var. En geç yarın dönmüş olurum. Anlarız ne olduğunu. Ararım ben gelince.
Bir şey yok ya, böyle konuştuk. Tamam gel bir selam ver. Olur mu? Anneciğim lütfen. Lütfen ya. Kızım ısrar etme, gideceğim. Anneciğim benim hatırım için lütfen bir hoş geldin der misin? Lütfen hadi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Biz dışarı çıkalım.
Olur.
Ben geç gelirim anne, tamam. Beni beklemeyin. Siz yatın, olur?
Kızım. Bak bunca yaşanan şeyden sonra bak hala neler yapıyorsun. Çok ayıp, tamam yeter ya.
Yok bir şey. Tamam.